Ziraat Bankası'nın Genel Müdürü Alpaslan Çakar ki Türkiye Bankalar Birliği'nin de başkanı ve işte en büyük kamu bankasının genel müdürü, yani ekonomi yönetimine yakın bir isim, önemli bir bürokrat. Diyor ki dolar yıl sonunda 39-40 lirada olacak. Alpaslan Çakar'ın öngörüsü. Alpaslan Çakar'dan Türkiye ekonomisine dair değerlendirmeler var. Bir iki noktaya bakalım. Şimdi TL artık daha cazip diyor dövizden Türkiye'de. Neden daha cazip diye kendisi sormuş ve cevap vermiş. Çünkü kurun artık gelecek dönemde TL'den daha iyi getiri sağlamayacağına dair bir kanı oluşmaya başladı. Öyle diyor ama şimdi Ocak ayında dolardaki yükseliş yeniden hızlandı biliyorsunuz. Ve ay sonunda öyle görünüyor ki dolarda yaklaşık %3,5 civarında bir yükseliş göreceğiz. Ama mevduat faizlerinde aylık getiri bunun altında. Yani TL artık daha cazip demek için mevduat faizlerinin biraz daha yükselmesi gerekiyor. Acaba şimdi ekonomi yönetimine yakın bir bürokrat Alpaslan Çakar'ın bu sözünden önümüzdeki dönemde mevduat faizlerinin biraz daha yükseleceğini çıkarabilir miyiz? Mevduat faizlerine bu kanalda cuma günleri daha yakından bakıyorum. Yine öyle yapacağım bu hafta. Biz dolarla devam edelim. Dolar TL tahminleriyle. Ünlüko, bu da bir yerli aracı kurum. Türkiye'deki büyük ciddi yatırım kuruluşlarından biri strateji raporunu açıkladı 2024 yılına dair. Ve burada da işte dolar TL'ye dair Ünlü'nün tahminleri var. Ünlü'nün araştırma biriminin ve Ünlü doların bu seneyi 42 lira 44 kuruşta bitireceği tahmini yapıyor. Alpaslan Çakar'ın tahmininin biraz üzerinde. Wells Fargo'nun Amerikan Bankası'nın dün gördüğümüz tahmininin çok daha üzerinde. O biliyorsunuz doların sene sonunda 30 liranın da altına ineceği tahminini yapmıştı. Ama işte Ünlü 42 lira 44 kuruş diyor ve 2025 yılının sonunda ise doların 52 lira 83 kuruşa yükseleceği öngörüsünü yapıyor. Dolar TL tahminleri bitmedi. TİM Başkanı Mustafa Gültepe, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin başkanı, o şöyle diyor: yıl sonunda dolar 42 lira 80 kuruşta olmalı. Yani onun tahmini veya bu arzusu diyelim buna, talebi diyelim. Çünkü şöyle devam ediyor Mustafa Gültepe, bu dolardaki bu öngörüsünü veya talebini şöyle gerekçelendirmiş. Maaşlar ortalama %45 arttı. Doların da yıl sonuna kadar %45 artması gerekiyor. Yani şunu demeye getiriyor. Maaşlardaki artış bizim maliyetlerimizi bu kadar arttırdı. Aslında elbette birçok sektörde maaşlar küçümsenecek oranda pay sahibi. Ama Mustafa Gültepe İHKİB'in başkanı, yani tekstilcilerin, giyimcilerin başkanı ve giyim tarafı gerçekten emek yoğun bir sektör. Orada sahiden de asgari ücretteki artış toplam maliyetlerini arttırdı. Ama başka sektörlerde başka hesaplar var. Fakat işte Türkiye'deki ihracatçıların başkanı doların yıl sonunda 42 lira 80 kuruşta olması gerektiğini söyledi bugün. Peki bugünkü gerçek ne dolarda? Dolar bugün 30 lira 23 kuruşta, bugün yatay ama bugün dolar endeksinde bir miktar gerileme var. Yani dolar şimdi TL karşısında bu ay hızlı girdi, hızlı yükseldi. Bugün sanki bir miktar gaz kesmiş gibi. Bunun sebebi Türkiye ile ilgili değil, dünya ile ilgili gelişmeler. Dünyada dolar endeksinde %0,70 civarında bugün düşüş gördük.
Akşam ben bu videoyu hazırlamaya başladığımda ilerleyen saatlerde burada bir değişim görebiliriz. Çünkü bugün dolar endeksindeki düşüşün arkasında Avrupa'dan gelen PMI, yani satın alma yöneticileri endeksi verisi var. Dolar endeksi bir kere nedir? Doların, yani Amerikan parasının altı güçlü para karşısındaki değerini izleyen endeks ve önemli bir kısmında euro oluşturuyor. Ve işte bu endeks, yani doların diğer büyük paralar karşısındaki değerini izleyen endeks bugün epey bir düştü, epey bir geriledi. Daha önce uzun bir zamandır 103'ün üzerindeydi. Bugün 102.88'e kadar geriledi akşam saatlerinde. Ve işte böyle olunca, yani dolar endeksi düşünce dolar TL karşısında da bugün patinaj çekti. Kapalı çarşıda ise bu geçtiğimiz haftanın başından beri gördüğümüz eğilim, trend devam ediyor. Makas yan devam ediyor. Serbest piyasayla bankalar arası piyasa arasında zaman zaman açılan, zaman zaman kapanan bir makas var. Bugün yine açıldı. Bugün yine akşam kapalı çarşıda dolarımızı oradaki bürolara 30 lira 31 kuruştan satabiliyorduk. Ama işte bankalar arası piyasada 30 lira 23 kuruşta, yani arada 8 kuruşluk bir makas piyasada var. Dolar endeksindeki düşüşe bakıyorduk. Onu tamamlayalım. Önümüzdeki saatlerde değişebilir buradaki durum. Çünkü bugün Avrupa'dan gelen satın alma yöneticileri endeksi verisi, bunu PMI diye adlandırılıyor ve önümüzdeki döneme dair ışık tutan bir veri, yani öncü bir veri, Avrupa ekonomisinin nereye gideceğini gösteren bir veri ve bu veride bir düzelme bugün görüldü. Beklentilerin üzerinde geldi Avrupa'nın satın alma yöneticileri endeksi. Yani Avrupa ekonomisi toparlanıyor. Biraz sonra Amerika'nın PMI'ni öğreneceğiz. Amerika'da eğer yavaşlama devam ediyorsa, yani Amerika'da gerileme varken Amerikan ekonomisinde Avrupa ekonomisi toparlanıyorsa, bu elbette güçlenen ekonominin parası zayıflayan veya zayıf kalan ekonominin parası karşısında değer kazanır ilkesinden hareketle Euro'yu dolar karşısında destekler, güçlendirir. Ziraat Bankası Genel Müdürü Alpaslan Çakar'a dönelim. Dövizden dönüşümlü KKM kur korumalı mevduat konusundaki tahminini de görelim. Alpaslan Çakar diyor ki, Türkiye Bankalar Birliği'nin başkanı olduğunu hatırlatayım ve ekonomi yönetimine yakın bir bürokrat olduğunu da hatırlatayım. Dövizden dönüşümlü KKM 2025 yılında biter. Dövizden dönüşümlü KKM'nin bu sene son senesi olacağı öngörüsünü yapıyor Alpaslan Çakar ve gelecek sene biteceğini tahmin ediyor. Zaten Mehmet Şimşek'in kendisi Hazine ve Maliye Bakanı 2025'e kalmadan geçtiğimiz yılın sonunda bu sene 2024 yılında dövizden dönüşümlü KKM'nin biteceğini tahmin etmişti. Alpaslan Çakar biraz daha uzatıyor vadesini dövizden dönüşümlü KKM'nin ve 2025 yılında biteceğini söylüyor. Ekonomi yönetimi dövizden dönüşümlü KKM'yi bitirmek istiyor. Bu bir sır değil. Hedef tarih olarak öyle anlaşılıyor ki 2025 yılı konulmuş. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'a sahip çıktı.
İsim vermeden Hafize Gaye Erkan'la ilgili biliyorsunuz iddialar ne zamandır gündemde, hatta borsayı da etkilemişti geçtiğimiz hafta. Bu haftanın başında da bir miktar yine olumsuz etkiledi. Acaba bu iddialar sonrasında, hangi iddialar sonrasında işte Hafize Gaye Erkan'ın babasına bankada oda verildiği, babasının personele talimat verdiği, hatta bir çalışanın, bir Merkez Bankası çalışanını işten çıkardığı yönündeki haberler, iddialar sonrasında acaba Hafize Gaye Erkan görevden mi alınacak diye bir endişe doğmuştu bilhassa borsa yatırımcıları arasında. Bu da hafta başında banka hisselerine satış getirmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan benim aslında daha önce tahmin ettiğimi yaptı. Seçim öncesinde piyasalara kurban vermez hiçbir bürokratın, hiçbir yöneticisinin demiştim. Yani bir değişim olmayacağı yönünde bir tahmin yapmıştım. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan Hafize Gaye Erkan'a sahip çıktı. Şöyle dedi: akla ziyan dedikodularla ekonomide binbir güçlükle temin ettiğimiz güven ve istikrar iklimini bozacak kampanyalar başlatıyorlar. Dedikodular üzerinden bir bardak suda fırtına koparmaya çalışan fitne tüccarlarını kesinlikle umursamıyoruz. Merkez Bankası'nın biliyorsunuz yarın faiz kararı var. Para Politikası Kurulu faiz kararını alacak. Saat 14'te yarın açıklayacak. Ne yapacağını biliyoruz. Hemen hemen yarın 250 baz puanlık bir faiz arttırımı yapacak Merkez Bankası. Anketlerde çok ağırlıklı beklenti. Piyasanın asıl merak ettiği soru yarınki faiz kararının metnine önümüzdeki dönemde eğer enflasyon yükselirse ek faiz arttırımı yapılıp yapılmayacağı konusunda veya işte yapılacağı konusunda bir cümlenin, ifadenin girip girmeyeceği. Eğer böyle bir ifade koymazsa o zaman işte piyasada moraller biraz bozulabilir. Bu arada tahvil tarafında şimdiden moraller biraz bozulmuş durumda. Devlet tahvillerinde faizlerde yükseliş, fiyatlarda düşüş görüyoruz. Devlet tahvillerinin burada görüyorsunuz en aktif tahvilin faizi bir ayda yaklaşık, yani tam olarak 19 Aralık'tan bugüne %36,5'tan %42,5'a geldi. Şimdi bu tahvilde satış olduğunun göstergesi. Çünkü tahvillerde hem devlet tahvillerinde hem özel sektör tahvillerinde fiyatla faiz ters hareket ediyor. Faiz ki bu aslında getiri, yani getiri faiz yükseldiğinde ki işte burada görüyorsunuz yükselmiş. Bu tahvillere satış geldiği ve fiyatının düştüğü anlamına geliyor. Yani devlet tahvillerinin satış geliyor. Oysa biliyorsunuz yabancı yatırımcıların devlet tahvillerine girmesi bekleniyor ne zamandır. Türkiye'ye giriş için kullanacağı asıl kapı, ana kapı sıcak paranın burası. Tahvil piyasası. Ama işte bu veri, yani tahvil faizlerindeki yükseliş pek de o kadar beklendiği ölçüde yabancı girişi olmadığını bize söylüyor. Amerika'da bu arada New York borsası endeksi S&P 500 boğa piyasasında. Amerikan borsaları bu ayın başında bir miktar bocalar gibi oldu. Geçen senenin sonunda orada bir rally görmüştük. Bu ayın başında biraz kar realizasyonu yaşandı. Ama şimdi geçtiğimiz haftadan bu yana yeniden yükseliş kaldığı yerden rally diyelim buna, yükseliş demeyelim. Rally kaldığı yerden yeniden başladı.
Ve işte bu S&P 500'ü tarihin en yüksek seviyesine çıkardı. Yakın dönemdeki dipten bugüne S&P 500'deki yükseliş oranı %35'i geçti. Bu da S&P 500'ün boğa piyasasına girdiği anlamına geliyor. Bilhassa teknoloji hisselerinde ciddi getiriler var. Biliyorsunuz düzenli izleyicilerin bildiği gibi bu kanalın sponsorlarından Midas'taki yatırım hesabınızla Amerika'da yatırım yapabilirsiniz. Yani Amerikan borsalarında 1,5 dolarlık işlem maliyetiyle hisse senedi alabilir ya da satabilirsiniz. Midas'ta yatırım hesabı açmak için kullanabileceğiniz platformun linkini videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Yatırım yapmasanız dahi Midas'ı indirerek Amerikan piyasalarını, borsalarını ve bu arada Borsa İstanbul'u izlemeye başlayabilirsiniz. Ve son olarak borsa. Borsada hava olumlu. Sabahtan başlayalım. Her gün yaptığımız gibi güne 7982'den başladı. %0.46 artı. İsveç'in NATO'ya üyeliğinin dün mecliste onaylanması olumlu bir haberdi Borsa İstanbul açısından. Daha sonra iki olumlu olarak algılanan haber daha geldi. Biri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Hafize Gaye Erkan'a sahip çıkması, biraz önce gördüğümüz. Diğeri de daha önce yer vermediğim videoda JP Morgan'ın yaptığı bu yıl Türkiye 25 milyar dolar civarında tahvil borçlanması yapacak. Yani çok ciddi bir para girişi olacak o kanaldan. Yani Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi'nin kendi borçlanması ve onun yanı sıra bu sene yine Türkiye notu arttırılır şeklindeki öngörüleri Anadolu Ajansı'na bir açıklama yapmış JP Morgan'ın bir yöneticisi. Borsada yine olumlu algılandı ve bunun etkisiyle işte gün boyunca alımlar hakimdi. 8149'a kadar çıktı. 8100'deki direnci geçti. En düşük 7939'u gördü. Kapanış 8100'ün hemen altından 8090, %1.77 artı. Banka endeksi dünün tam tersi bir seyir izledi. Bugün dün ciddi satış yemişti. Bugün %4.69 endeks gün sonunda yukarıda. İşlem hacmi 132 milyar lira. Şimdi biraz genele yayılır gibi oldu alımlar. Orta boy kağıtlara yükselişler sıçradı. Bunlar Borsa İstanbul için olumlu düşünmemizi sağlayan gelişmeler. Pozitif ayrışanlar bugün 4 özel banka, işte büyük bankalar yani İşçe, Yapı Kredi, Akbank Garanti ve Ülker, Aselsan, Tab Gıda, Mega Metal, Reeder, Çates, YO, Odaş, Enka. Sektör olarak factoring ve turizm, inşaat, spor bugün ve tabii ki bankalar bugün ön plandaydı. Negatif çok fazla kağıt yok. Ereğli, Binler Yatırım Holding, Ekos, SDT Uzay, Migros, Coca-Cola ve Tarkim. Yarın işte Merkez Bankası'nın kararı çok kritik. Merkez Bankası'nın kararı eğer 250 baz puanlık bir arttırım yaparsa beklendiği gibi o zaman çok fazla tepki vermeyebilir piyasa. Belki bankalarda şimdi bugünkü sert yükseliş sonrasında biraz kar realizasyonunun vesilesi olabilir. Ama daha önce aktardığım eğer önümüzdeki dönemde de ek faiz arttırımlarının gelebileceği yönünde bir ifade yer alırsa metinde, O zaman banka hisselerinde daha ciddi bir satış görebiliriz. Fakat tabii yarın borsanın izleyeceği seyir o saate kadar, yani faiz kararının açıklanacağı saat 14'e kadar endeksin ne yapacağıyla da yakından ilişkili. Aşırı alım olursa onun öncesinde farklı olur. Eğer sakin giderse saat 14'e kadar elbette farklı olur. Her durumda 8100'ü takip etmek gerekiyor. Bunun üzerinde kalırsa mal taşınabilir. Altında kalırsa ise satışlar hakim, büyük olasılıkla olur. Bugün netteki satıcılar Garanti ve Deniz Yatırım. Garantinin 858 milyon lira civarında bir satışı vardı. Karşısında Bank of America aldı. Önemli. 829 milyon lira civarında alım yaptı. Yatırım Finansman ve HSBC, bunlar da yabancı yatırımcılar. Onların da yine bugün alımları vardı. Burada görüyorsunuz. Bank of America bankaları aldı işte. Yapı Kredi, Akbank ve Pegasus, İşçi, Kontrolmatik. Yatırım Finansman, Türk Hava Yolları, Garanti, İşçi, Akbank, Ülker aldı. Garanti ne sattı? Altın sertifikası sattı, Ditaş Doğan sattı ve DMR Unlu Mamuller ile Jantsa sattı. Deniz Yatırım ise Türk Hava Yolları, Ereğli, Koç Holding, Akbank ve İşçi sattı. Para girişi olanlar ve çıkışı olanlar, para girişi olanlar bankalar, Yapı Kredi, Akbank, İşçi, Sasa, Tüpraş, Garanti, Enka İnşaat, Kontrolmatik. Para çıkışı olanlar Koç Holding, Ereğli, Turkcell, Migros, Halkbank, Bin Yatırımlar, Arçelik, Alfa Solar, Avrupa Kent Gayrimenkul ve Coca-Cola. Akşamları 20.30'da buradayım. Yarın tekrar görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin.